dondurmalarına bayılıyorum. Marifet sanki eminim dondurmaları ev kadar krema doldurmuştur. Sen öyle san Reggie. İşte üç harika dondurma. Biri Gloria'ya, biri Reggie'ye ve öbürü de Dalra. <laughs> eminim sen kendi evinde köpeklere dondurma vermiyorsundur Reggie. <gülüyor> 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 oh. <gülüyor> oh, bankada en azından yüz bin dolar para olmalı. Soygunculardan korkmuyor musun Richie? Mm <laughs> <laughs> Bizim harika bir güvenlik sistemimiz var. Burası kesinlikle soygunculara karşı çok iyi korunuyor. Aa tabii. Soyguncular alarmları konusunda bir sürü şey okumuştum. Hiçbiri de kesin değildir. Bana bak, Reditendo. Eğer içi evinin hırsız korumalı olduğunu söylüyorsa hırsız korumalıdır. Ya ya evet öyledir hırsız korumalı. Tabi akıllı bir soyguncu bunun tersini ispatlayana kadar. Ta ta çocuklar ben kreması daha bol bir dondurma yemeye eve gidiyorum. Bu yerin ne kadar hırsız korumalı olduğunu yakında göreceğiz. <laughs> Profesör Kingpin'in icatları Ritchie'nin güvenlik sistemini atlatmama yardım edecek. Hırsız avcıları hadi gelip beni de yakalayın. Kingpin'in güç alanından geçip beni yakalayabilecek misin bakalım? <laughs> Oo, oh oh, Binaya girmek isteyen biri var. Gelin. Soyguncu koruma sistemimizin onu yakalamasını seyredelim. Şuraya bak. Reca haklıymış. Oh. Bu kızı bir soyguncu senin güvenlik sistemini atlatmayı başarmış. Ama kaçış önleme sistemimizden kurtulabilecek kadar akıllı olduğuna hiç sanmıyorum. Hadi onu bulalım. Bir kere daha. arazinin yüzlerce kilometre genişliğinde. O furguncuyu nasıl bulacağız? İşte orada. Peşine düşelim. İşte orada. Futbol sahama doğru gidiyor. Onu nasıl durduracaksın? Tabii ki onu robot futbol takımımla baş başa bırakacağım. Nasıl futbol oynadıklarını görecekler. İmdat! İmdat! Bu haksızlık. Bir kişiye karşı bir takım. İşte böyle. Şimdi onu yakalayalım. <laughs> Aa yine kaçıyor. Olamaz. Hey Richie, onu asla bulamayacağız. O kadar emin olma. Bütün yaptığı benim özel duşlarıma doğru kaçmak. Duşlarına mı? Neden senin duşların? Neden benim duşlarım olduğunu görürsün? dedem biz. Tıpkı parmak çocuktaki gibi. Evet çocuklar. Şimdi hiçbir şey sormayın. Sadece şu bornozların arkasına saklanın ve bekleyin. Vay şuna bak. Hiç bu kadar çok para görmemiştim. <laughs> E, e, ne oluyor? E, i̇mdat! İmdat! Onu yakaladık! Yakaladık! Sonunda alçak sıçan soyguncuyu yakaladık! Aa, oh, olanmaz! Alçak sıçan soyguncu aslında yaramaz dediymiş! Ben sana soyguncu değil sıçan kokusu alıyorum demiştim. <laughs> İçi 7 yıl mı kalsın yoksa 15 yıl mı yoksa ömür boyu mu? Evet bakalım mı, ha? bence orada 20 dakika kalması bir daha unutamayacağı bir ders olur. <Gülüyor> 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 Dostum Richie mosmor olacak evet. Merhaba Richard amca. Richie nerede? Ona yeni maymunumu gösterecektim. Aa, ne güzel. Richard'in yeni bir hayvanı var, öyle mi? Bu ufaklığı alt edebilecek bir şey olmadığına eminim, Richard amca. <laughs> Merhaba Ricim. İşte geldik de alır. Burası güneşlenmek için çok uygun bir yere benziyor. Sen ne dersin Cadbury? İyi bir seçim patron Ricky. Ben kutsal malzemelerini yerleştireyim. İşte buyurun patron Ricky. Duşu ve televizyonu da var. Oo ve tabii. Ee. Dalırın çadırı da hazır. Ben içeri girip üstümü değiştireceğim Dalır. Sen de neden biraz oynamıyorsun bakalım? Oh my my.

you <laughs> pekala dalır. Burada neler oluyor bakalım? <laughs> Alo. Daha kötü de olabilirdim. Sanırım ben çok şanslıyım. Bu çok seyrek oluyor. Hem de çok seyrek. Dalların nadiren yetişemediği bir yere kaşınır. Merhaba, ben Rich, Rich. Sakın maceralarımı kaçırmayın. Hepsi sürprizlerle dolu ve hepsi gelecek programda. Ah, vay vay vay! yatakta yapıyormuş. Onu kahvaltı yaparken görüntüleyebiliriz. Ah, Rich'in Rich dostu olmak harika bir şey. Evet Dollar. Hadi kalk bakalım. Ziyaretçilerimiz var. Hem Rona da şimdi odayı toplamak için içeri gelecektir. Günaydın Richie. Günaydın Rona teyze. Merhaba Richie. Biz... E... Ha? Aa, bu da ne? Sadece üç hakkınız var. Dört bacağı var ve bir de kuyruğu. Ve bütün yaptığı da uyumak ve yemek. Aa, ben anladım. Scooby Doo. Bu dur pidalır. Ee, yani dalır dupi demek istemiştim. <laughs> doğru. Bak şimdi doğru komutu duyunca yataktan nasıl fırlıyor. Yatakta kahvaltı. Dalır <laughs> dur lütfen. Bütün düğmelere birden basılmaz biliyorsun. <laughs> Saklanın. Dalır otomatik yemek makinesindeki bütün düğmelere bastı. Aa, hayır. Şimdi de otomatik kahvaltı makinesi geliyor. Gelin, televizyonda Profesör Kingpin'in yeni anti hırsız alarm sisteminin tanıtımı var çocuklar. Hey, kıpırda biraz sıska. O hizmetçiyi hemen bulmalıyız. Vay vay, işte orada. Ya gördün mü Şişko? Hadi şu makineyi yakalayalım hemen. Ya o makinenin üzerine atlayalım da alarm çalışıp külçelere elimizi bile süremeden bizi yakalasınlar ha. Evet, bu anti hırsız uyarı sistemini etkisiz hale getirmeye yeter. Yeni anti hırsız alarm sistemini tanıtmak için her şeyin hazır mı? Diyeyim? Tek eksiğimiz hırsız rolünü oynamayı kabul edecek biri efendim. Kedi hırsız duymuştum ama bir köpek hırsız. <laughs> Pekala Adalır <dolar>. saldır bana. <gülüyor> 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 Anlaşılan senin şu garantili antihırsız alarmı bozulmuş Rıçı. Biz sadece destek güvenlik sistemimizi gördük. Hı. Bir kere daha denedi alır. Ben de bir yolunda çalışırdım. Oh oh, başı dertte. Şimdi sana nasıl gır yapılırmış gösteririm. Şimdi onu yakalamak için mekanik kediyi kullanacağız. Aa. Aa, geliyorum kedicik seni kurtaracağım. kedicik. Ayrona güvendesin korkma. Evet ama sen kediyle güvende sayılmazsın. <laughs> Biraz pas kadar hiçbir şey süper bir robotu etkisiz hale getiremez. Aa, olamaz. Her tarafım paslanıyor. Tamam. Çabuk ol. Şef gizli karargahımızda onu bekliyor. Bunlar bahçıvan değil ve Ayrona'yı kaçırıyorlar. Ne yapacağız çocuklar? en iyisi peşlerine düşelim. Aman tanrım, onları bu bir milyon dolarlık çoğu labirentinde asla bulamayız. Ne? Profesör Kingpin'in yardımına ihtiyacımız var. Anahtarları içeride bırakıp kilitlemişsin. Ha, ne bileyim, kimse arabamızı çalıp kaçmasın demişti baba. Evet, hadi yürü öyleyse, hala kaçabiliriz. Ve haydutlar yok oldular. Bud ne? ne yapıyorsunuz Profesör King Şey, şey, ne, ne, suya dayanıklı bir soyguncu alarmı icat edemedim diye tekme makinamla kendimi cezalandırıyorum. Söylemem gerekiyor ki patron iki, biri babanızın limuzinini çalmış. Robot hırsızları. Onları bulmak için sizin çalınmış araba bulucunuzu kullanmak zorundayız. Evet harika fikir. Ne demiştik? Hmm, nereye koymuştum acaba? Buraya şuraya. Aa, evet bu bu olmalı. Wow, oh, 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 oh. Bu benim portatif genişleyen televizyonum. Ah. <laughs> King Bean'in çalınmış araba bulucusu. <laughs> Burada olduğunu baştan beri biliyordum zaten. <laughs> Teşekkür ederim Profesör King Bean. Biz Rich Mobile ile onların peşinden gidiyoruz. <laughs> Sen bir daha iyisin patron. Bu sayede o robotun mükemmel kopyalarını üretebileceksin. Ve yakında benim sahte ayronalar vurdum. Ülkedeki bütün kaleleri basacaklar. Gittikçe yaklaşıyoruz. Bakın. Kötü amaçları için yüzlerce ayrona kopyası yapmışlar. Aa, peki gerçek ayronayı nasıl bulacağız? Kingpin'in röntgen teleskopunu kullanarak tabii. İşte orada. En üst katta. Üstelik pastan kas katı olmuş. Ooo Tanrım. İçeri girip onu nasıl kurtaracağız şimdi? Sıkı tutun. Nasıl olduğunu göreceksin. Evet bunlardan üç tane istiyorum. Aa, nasıl oluyor da bir çocuk bir buldozer için yarım milyon dolar para ödeyebiliyor ha? <gülüyor> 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 Richard rich. <laughs> Evet, buranın sahibi sensin. E, e, on on buldozer al, istediğin her şeyi al. Pekala dalır dostum. Göster marifetini. <laughs> İyi iş yaptın dostum. Oh, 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 oh. Sen bir de bana sor onu. Oh, oh, oh. Evet çocuklar, doğru buldozerleri. Oh, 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 oh. İleri marş! Aman tanrım yer sarsıntısı. Yanlış cevap. Yer sarsıntısı değil. Reed sarsıntısı. <laughs> Aptallar, sahte ayron sizi yakalamaya hazır. Aa, sanırım teslim olma vakti geldi. Özür dilerim patron ama yemek vakti. Salata ile başlıyoruz. Fransız sosu küflü peynir mi istersiniz yoksa sirke ve zeytin yağı mı? Aa evet, buldum. Aa bu çok iyi geldi. Beni rahatsız edersiniz ha? <laughs> Bu size benim Rich'ime bir daha sataşmamayı öğretir. Bla, bla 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 Benim ona sataşmaya hiç niyetim yok. Çabuk kaçalım buradan. Hadi peşlerine düşelim. Profesör Kingpin'in jet şekerini kullanacağım hiç aklıma gelmezdi. Şimdi de Rich Mobil uzaktan kumandası. Dur. Asla, asla, bizi asla yakalayamazsın. Yeah! Teslim oluyoruz. Tamam, milyoner bir yara yaramaz yetişkin hırsızlar için çok fazla. O <laughs> oh, sen delirdin mi evlat? Bütün meyve tezgahımı mahvettin. Al, bu paraları kaporu olarak kabul et. Şimdi ödeştik. Meyve salatası için de teşekkür ederim. <laughs> 100 bin dolar. Garantili güvenlik sistemin artık denenmeye hazır Richie. <laughs> Bir kere daha denemek ister misin? Seni de alırım. <gülüyor> <gülüyor> Yakaladım. Merak etme Dollar. Gelecek haftaki bütün harçlığımı sana en iyi avukatı tutmak için harcayacağım dostum. <laughs>